TRT Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar. Bugün 25 Mart günlerden çarşamba. Türkiye'den ve dünyadan yepyeni haberlerle karşınızda olacağız. Bilim, sanat, teknoloji, merak ettiğiniz her şey bültenimizde. Size özel tek haber programı Haberin Olsun başlıyor. İlk durağımız Kütahya. Anadolu Üniversitesi öğrencileri bir ortaokula kütüphane kurdu. Ardından bir teknoloji haberi geliyor. Giyilebilir bir teknoloji ürününü tanıyacağız. Sonra İskoçya'ya uzanıyoruz. 9 yaşındaki bir arkadaşımızın örnek girişimini anlatacağız. Elbette daha fazlası da var. Haberin olsun başlıyor. İlk haberimiz Kütahya'dan geliyor. Anadolu Üniversitesi öğrencileri bir ortaokulun çağrısı üzerine kütüphane kurdu. Ayrıntılar haberimizde.
Anadolu Üniversitesi öğrencileri örnek bir çalışmaya imza attı. Kütahya'da bir ortaokulun isteğini gerçekleştirdiler. Okula kütüphane kazandırdılar. Anadolu Üniversitesi Gönüllü Toplumsal Hizmetler Kulübü öğrencileri kolları sıvadı. Kulüp üyeleri ilk olarak okulun kullanılmayan bir sınıfını temizledi. Daha sonra da kitapları özenle raflara yerleştirdi. İnköy Ortaokulu'na kurulan kütüphane çocuklara başka dünyaların kapılarını açtı. Tozlanmasın Okunsun projesi pek çok okula kütüphane kazandırdı. Gençler ülkenin dört bir yanında ihtiyacı olan okullara kütüphane kurmaya devam edecek. Minik öğrenciler hem kütüphaneye kavuştu hem de ağabey ve ablalarıyla güzel bir gün geçirdi. Birlikte oyunlar oynayıp eğlendiler.
Öncelikle Anadolu Üniversitesi öğrencilerini bu duyarlı davranışlarından dolayı tebrik ediyoruz ve umarız bu proje herkese örnek olur. Evet, şimdi İstanbul Gazi Osman Paşa'dayız. Sizin için çok güzel bir oyun izledik. Oyunun adı Bisküvi Adam. Bu oyunda eşyalar konuşuyor. İzleyelim bakalım.
Bugün Şehir Tiyatroları Gazi Osman Paşa sahnesindeyiz. Bisküvi Adam oyununu izlemeye geldik. Çok ilginç bir adı olduğundan dolayı acayip derecede merak ediyorum. Heyecanla oyunun başlamasını bekliyoruz.
Bu tiyatroya gelmeyi neden istedin?
Çünkü ilginç bir ismi var, merak ettim.
Bu oyunu merak ediyor musun?
Evet, ediyorum. O özellikle seçtik zaten.
Bu oyunun ismi Bisküvi Adam, oldukça ilginç. Sence neler olacak bu oyunda?
Bence birisi bisküvi yaparken yapınca o canlandıracak.
Irmak, oyunu beğendin mi?
Çok güzeldi.
En çok hangi karakteri beğendin?
Biber ve bisküvi adam.
Neden o karakterleri beğendin?
Biberin benim sevdiğim renklerden biri kırmızı olduğu için, biberin üstünde de kırmızı olduğu için ve çok dolu oynadığı için beğendim onu. Bisküvi adamı da çok beğendim. Onun da heyecan dolu anlarını çok beğendim.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Evet, herkese tavsiye ederim Bisküvi Adam'a gelmelerini. Çok eğlenceli ve çok doluydu oyun.
Ahmet, sen beğendin mi oyunu?
Evet, çok beğendim.
En çok hangi karakterleri beğendin?
Biber ve bisküvi adamı çok beğendim.
Neden onları beğendin?
Biber çok sosyete gibi görünüyordu. Ve bisküvi adam da çok heyecanlı ve dolu dolu yaşıyor.
Bugün Gazi Osman Paşa Ferih Egemen Çocuk Tiyatrosu sahnesindeydik. Bisküvi Adam oyununu seyrettik. Bu oyundan birlik ve beraber olmanın önemini çıkardık. Üstelik de çok eğlendik. Herkesi bu oyuna bekleriz.
Sırada bir teknoloji haberimiz var. Eşyalarımızın arasına akıllı çantalar katılıyor. Akıllı çanta olur mu demeyin, basbayağı oluyormuş.
Uzaktan kumanda edilebilen eşyalara verilen toplu bir isim var. Akıllı eşyalar. Akıllı saatler, televizyonlar, evler, ayakkabılar. Bu zincire bir yenisi daha eklendi. Akıllı çanta.
İlk bakışta bildiğimiz postacı çantasından pek bir farkı yok. Ama video ve fotoğraf çekmekten kayıp telefonunuzu bulmaya kadar bir sürü marifeti var. Çevredeki Bluetooth ağlarını algılıyor. Her türlü cep telefonuyla uyumlu. Bu çanta suya dayanıklı kanvas malzemeden üretiliyor. El çantası olarak da kullanılabiliyor. Sırt çantasına da dönüşebiliyor. Çantanın özellikleri arasında gelen aramaları cevaplama, müzik çalma, fotoğraf, video çekme, ses kaydetme gibi özellikler yer alıyor.
Şimdi Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'de bir masal şatosu kurulmuş. Burada masal kahramanları kendi masallarını anlatıyorlarmış. Hatta kötü karakter olarak bildiğimiz masal kahramanları bile bu şatoda iyi kalpli bir insana dönüşebiliyormuş. İzleyelim bakalım.
Eskişehir'de bulunan Masal Şatosu minik misafirlerini ağırladı. Eskişehirli çocuklar bu şatoda keyifli bir gün geçirdi. Çocuklar masalları bu kez kahramanlarından dinledi. Dede Korkut, Kral Midas, Keloğlan ve daha birçok masal karakteri kendi hikayelerini anlattı.
Keyifli anlar geçirdik. Farklı şeyler yaptılar. Mesela kırmızı başlıklı kız hikayesinde kurt iyi kalpli oldu.
Çocuklar masallarda dinledikleri kahramanları gördükleri için şaşkındı.
Annemiz babamız falan elektrikler kesildiğinde her zaman anlatabiliyor ama teknolojik aletler öyle her zaman anlatamıyor.
Nasrettin Hoca ile Keloğlan masallarını izlemek isterdi.
Uyan Güzeli masalları izlerdi.
Evet, sırada yeni bir uzay araştırması haberi var. Bilim adamları uzayda hayat izlerini aramaktan vazgeçmiyor. Şimdi de renklerde. Bilim adamları yeni bir yöntemle uzayda hayat izi arıyor. Uzaya yansıttıkları ışıklarla canlıları görebildiklerini iddia ediyorlar. Bu araştırma için dünyadaki canlıların renklerinden oluşan geniş bir kütüphaneye ihtiyaç duyuldu. Bilim adamları bu amaçla 137 tip mikroorganizmadan yansıyan renkleri bir katalogda topladı. Organizmalara renk veren moleküllere pigment deniyor. Işık bu pigmentleri harekete geçirerek renkleri oluşturuyor. Kızılötesi ışıkta bu organizmaların hepsi aynı renk görünür. Bilim adamları uzaya yansıttıkları ışıkla farklı dalga boylarındaki renkleri görüntülemeyi hedefliyor. Bu renkler görüntülenebilirse uzayda hayat olduğu düşünülebilir. Anlaşılan bilim adamları evrenin uzak köşelerindeki akrabalarımızı aramaktan vazgeçmeyecek.
Şimdi sırada bir başarı hikayesi var. 9 yaşındaki arkadaşımız Martha Payne Afrikalı çocuklar yararına bir yardım kampanyası başlatmış. İzliyoruz.
Çocukların okulda aldıkları eğitim kadar sağlıklı beslenmeleri de önemli. İskoçyalı Martha Payne beslenmeyle ilgili örnek bir sosyal sorumluluk projesi başlatmış. 9 yaşındaki Martha okulun yemekhanesindeki öğle yemeklerini fotoğraflayıp kurduğu blogda yayınladı. Sağlıksız bulduğu yemekleri puanlamaya açtı. Yemeklere 10 üzerinden puan vererek yayınladı. Kısa sürede basının ilgisini çekmeyi başaran Martha okul yönetiminden uyarı aldı. Bu uyarı sonrasında Martha'nın bloğu projeye dönüştü. Bloğun ününe ün kattı. Martha bu şöhreti Afrikalı çocuklar yararına bir kampanyaya çevirdi. Bu kampanyada tamı tamına 114.500 sterlin toplandı. Martha'nın öncülüğünü yaptığı kampanyanın tüm dünya çocuklarına örnek olmasını diliyoruz.
Evet, bu haberimiz de İzmir'den geliyor. İzmir'de Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı için öğretmen ve öğrenciler tam 4 ay çalışmışlar ve bir oratoryo hazırlamışlar. Oratoryo kutsal konuların koro ve solistler tarafından orkestra eşliğinde söylenmesine deniyor. Şimdi bu çalışmayı izliyoruz hep birlikte.
Çanakkale Savaşları'nın 100. yılında Ödemişli öğretmen ve öğrenciler Çanakkale Oratoryosu hazırladı. İzmir'in Ödemiş ilçesinde 11 öğretmen ve 6 öğrenci tarafından sahnelenen oratoryo büyük beğeni topladı. Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü için 4 ay önce çalışmaya başladılar. Ve büyük gün geldiğinde izleyicilerin karşısına çıktılar. 11 öğretmen ve 6 öğrencinin hazırladığı Çanakkale Oratoryosu büyük ilgi gördü.
Ve sırada kısa kısa haberlerimiz var. Bakalım kısa haberlerde hangi başlıklar yer alıyor?
Akıllı telefonların çocukların üzerinde olumsuz etkilere neden olduğu açıklandı. Uzmanlar 14 yaşına gelene kadar çocukları telefondan uzak tutun uyarısı yaptı. Cep telefonlarından yayılan elektromanyetik dalganın pek çok hastalığa sebep olduğu düşünülüyor. Kanser ve Alzheimer gibi hastalıklarda hücrelerin etkileşimleri inceleniyor. Bu amaçla hayata geçirilen Manaka projesinde sona gelindi. Proje doçent doktor Hamdi Torun liderliğinde sürdürüldü. Nano el teknolojisiyle hastalıklı hücrelere yönelik moleküler düzeyde ilaç geliştiriliyor.
Kırşehir Cacabey Camii ve Medresesi UNESCO'nun tarihi eser listesine girdi. Selçuklu döneminde gökyüzünün, güneşin, ayın ve yıldızların hareketleri burada inceleniyordu. Gözlemevi olarak ayakta kalan tek medrese. 800 yıllık tarihi medrese ziyaretçilerini bekliyor. Trabzon Kitap Fuarı'nda Bir Kitap Bir Oyuncak kampanyası çocukları sevindiriyor. Kampanyada toplanan kitap ve oyuncaklar Akoluk İlköğretim Okulu öğrencilerine teslim edildi.
Ve haberlerin ardından sıra geldi hava durumunu öğrenmeye bakalım. Yarın yurt genelinde nasıl bir hava bizi bekliyor olacak?
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Haberin olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Ve şimdi geldik gönüllü muhabir köşemize. Az sonra gönüllü muhabirimize bağlanıp haftanın konusunu konuşacağız ama önce haftanın konusu neymiş bir öğrenelim.
Konumuz Orman Haftası.
Evet, Yozgat'tan Damla Şahiner hattımızda şu anda. Damlacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sesini duydum Damlacığım. Çok daha iyi oldum. Evet, haftanın konusunu gördün ekranda. 21-26 Mart tarihleri arasında dünyada orman haftasını kutluyoruz. Öncelikle sen böyle boş vakitlerinde ormanda vakit geçirmeyi sever misin? Gider misin?
Evet.
Peki nasıl hissediyorsun ormanda kendini?
İyi.
İyi derken biraz mesela huzurlu hisseder misin? Huzur verir mi orman sana?
Evet.
Peki ailenle birlikte böyle gidiyorsunuz ormana, piknik yapıyor musunuz?
Evet. Bazen yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Çok güzel. Eğleniyor musun peki ormanda?
Evet.
Evet. Peki Damlacığım, ormanlarımız bizim için neden önemlidir?
Oksijen salıyor.
Çok doğru.
Havayı temizliyor. Bol oksijen alıyoruz ormana gittiğimiz zaman. Karbondioksiti emiyor.
Evet.
Başka ne olabilir? Mesela hayvanları sever misin Damla?
Evet.
Hayvanlara da yuva olmuyor mu ormanlar? Onlar için de tabii ki yuva oluyor. O yüzden de ormanlarımızı korumalıyız, ormanlarımıza sahip çıkmalıyız. Çünkü aynı zamanda bizim için çok yararlı ve faydalılar. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Hayır.
Peki o zaman teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için ve yorumların için. Kendine çok iyi bak Damlacığım. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Sizler de yayınımıza katılmak istiyorsanız bizlere 0212 381 1225 numaralı telefondan ya da elektronik posta adresimizden haberinolsun@trt.net.tr'den ulaşabilirsiniz. Artık yavaş yavaş uyku vakti geldi. Sizlere ninnilerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Atem tutem ben seni.